Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Fahriye Evcen İstanbul Boğazı'na karşı çekildiği fotoğraflarını sosyal medya hesabından hayranlarıyla paylaştı. Ünlü çiftin bu görüntülerine kısa sürede yüzlerce beğeni ve yorum geldi. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.